Eğer Suzi o Sinan denen adamı öldürmeseydi hepimize bir şey yapabilirdi, öldürebilirdi o adam.
Suzi belki de senin kardeşinin hayatını kurtardı.
Kendimi korumaya çalışmıyordum.
Now TV'de yayınlanan ve Burçin Terzioğlu ile Özgür Çevik'in başrollerini paylaştığı Ben Leman dizisi hayranlarını üzen haber geldi. 12. bölüm reytinglerine göre final kararının verileceği açıklanan Ben Leman reytinglerini arttırmasına rağmen karardan kaçamadı. Final kararı verilen dizinin ekibinden açıklama gecikmedi. 12 haftadır Now TV'de izleyici karşısına çıkan Ben Leman için üzücü haber geldi. Ben Leman dizisinin 13. bölümde final yapacağı açıklandı. Erken final kararının verilmesi dizinin izleyenlerini adeta yasa boğdu. Son bölüm reytinglerine göre final kararı alınıp alınmayacağı belli olacaktı. Tüm kategorilerde reytinglerini arttırmasına rağmen şans tanınmayan Ben Leman'ın final yapacak olması herkesi üzdü. Ben Leman dizisi başladığı günden itibaren adından söz ettiriyor. Dizi cumartesi akşamlarına damga vuruyordu. Ben Leman dizisinin 12. bölümüne bakılarak dizinin final yapıp yapmayacağına karar verildi. Ben Leman dizisi yayınlanan 12. son bölümde reytinglerini birazcık yükseltmişti. Ama bu yükseliş yeterli olmadı. Ben Leman dizisinin daha yüksek izlenme oranları alması gerekiyordu. Bu sebepten dolayı da dizinin final yapması iptal edecekti. Ama dizi yeterli sayıda reyting alamayınca dizinin 13. bölümünde final yapmasına karar verildi. Ben Leman dizisi yayınlanan 12. son bölümde 3 puan bandı reyting alarak dizi cumartesi akşamının en az izlenen dizisi oldu.